8 yıl oldu.
Gencecik.
Evet.
Burada kim yaşıyor? Ev sahibi dediğine göre sen yaşamıyorsun.
Yok, eşimiz kuzen, eşlerimiz kuzenler.
Eşleriniz kuzen. Sen nerede oturuyorsun normalde?
Ben Yalova'da oturuyorum. Yalova'dan geldik.
Ha, Yalova'ya selamlar, sevgiler. Az ilerisi Yalova zaten. Bir şey değil.
Aynen, yakın, çok uzak değil, evet.
Çok uzak değil. Siz neredesiniz İrez Hanım?
Ben de Yalova'da oturuyorum.
Sen de Yalova'dasın.
Evet.
Beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet, altlı üstlü oturuyoruz. Ben alttayım,
Altlı üstlü.
Altlı üstlü.
annem üstte kat.
Tabii ki sen altta olacaksın.
<laughs> Ama
Altta olacaksın, alttan alacaksın.
Hayır, altta olmadı maalesef.
Ezileceksin.
Nasıl?
Tepeme çıkardım ama aşağıya indirdim.
Nasıl hem çıkardın hem indirdin?
hem
Gelin aldığım zaman tepeme.
Gelin gelin değil, asansör mübarek. Bir yukarı bir aşağı.
Hayır, tepeme çıkardım.
Aynen.
Oğlum rahat etsin.
Çok mu sevdin? Çok mu pohpohladın?
Çok seviyorum ben. Gelinimi çok severim.
Ne güzel.
Evet, ben de kayınvalidemi çok severim.
E niye öyle diyorsun, tepeme çıkardım?
Ama
Çok mu?
Evimiz üst kat.
herkes, her kaynana yukarıya vermez gelinine. Kısımda tepemde otursun.
Mecazi anlamda mı diyorlar? Fiziksel anlamda evden mi bahsediyorlar?
Hayır. Hayır, hayır.
Evde yani diyorsun. Kat olarak diyoruz değil mi?
Evinde. Kat olarak diyorum. Her kaynana yani gelinin üstüne almaz, aşağıya koyar.
E tam aşağıda zaten.
Benim üstü de oturmam lazım.
Üst katta oturuyordum ilk önce. Ev küçüktü, 1+1'di. Alt katı yaptırıp alt kata
Ha.
Onun için dedim ki tepeme çıkardım, aşağıya indi.
indim ben.
Ama kendi isteğiyle indi.
Bravo.
Benim zorla değil. Kendi.
Ama alt katımızı yaptırdık.
Kendi etti, kendi buldu.
<laughs>
Hayır, gayet mutluyum alt katta ben.
Alta kalanın canı çıksın.
Evet.
Allah Allah.
Ama ben ona değer verdim, üste koydum
Çocuklarımla.
Ne güzel.
yani. Oturaydı. Başımdalar. Atamıyoruz mu?
Aman.
Şimdi en küçük gelini koydum.
Besle, büyüt, evlendir.
Neden atamıyorum biliyor musun sen?
Hala bir de çoğalıp geliyorlar.
Zuhal Hanım neden atamıyorum biliyor musun?
Neden atamıyorsun?
O yavrularım var ya, 3 tane oğlum.
O yavru yavru.
Onların
Ah oğlanlar.
O yavru yavru.
yüzünden.
<laughs>
<laughs> Onların yüzünden gelinlere piş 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 diyorum.
Ay,
Gelinlere yanlış, torunlara pişmiş piş diyeceksin. Geline şşt diyeceksin.
Gelinlere de alttan alırsan ama bazen alttan alıyor.
Ha. Alıyorsun.
Oğluma gidip demesin de oğlumun moralini bozmasın.
Bir de fiştekliyorsun sen.
ah, ay hayatta yapmam asla.
Aa! Au!
Evet.
Asla. Hiç yaptım mı anne? Aşk olsun.
Hiç yaptı mı? Yaptı mı ya?
Ama benim yanımda söyler mi Zuhal Hanım?
Ne kadar iyi sevgili.
<laughs>
Oğlumla didişir.
Aa!
Benim yanımda söyler mi?
Doğru.
Hayır.
Söyleyemez.
Ama sen de şimdi yaptıysan da kalkıp da der misin ki yaptım?
Soralım. Soralım.
Yani bilmiyorum ki
Hele bir
Yapsam da ben.
ama o evin içindeki
de yaptın mı?
Dersem olmaz.
dönem şeyi benim haberim yok.
Dersem o evden
Aa dur.
Evin içindeki dönem işine benim haberim yok.
kovuluruz.
Hiç kim bilir neler oluyor.
Yani oğlum da gelip bana söyle.
Oho. Sen uyu yukarıda.
Yani uyuyorum yani.
Ya vallahi uyuyacağım.
Uyutuyorlar herhalde ben.
Uyutuyorlar seni.
Uyumam, uyumam.
Aç gözünü.
Uyumam.
Aç gözünü.
Hiç uyumam vallahi.
Uyumaz. O annemin çekmecesine bakıp benim düzenimi anlayıp beni almış kayınvalide.
Tırnakla.
Annenin çekmecesine mi?
Evet.
Evet.
Senin öz be öz annenin çek.
Evet. Öz.
Evet.
Beni görmeye geldiğinde namaz kılmaya giriyor yatak odasına. Bakalım bu kız temiz mi, pis mi, düzenli mi? Annemin çekmecesini açıyor, bakıyor ki çok tertipli.
Evet.
Aa, annesi böyleyse kızı da temizdir, düzenlidir diyor.
Evet.
Teste bak, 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 akla bak, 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 neleri düşünmüş.
Aynen, test. Kimsenin aklına gelmez.
Sen nereden bildin bunu?
Yaptım onu.
Evde kamera mı vardı?
Söyledi evlendikten sonra.
Ha.
Ben dedi öyle böyle böyle yaptım
Aldıktan sonra söyledim.
Yapmıştım zamanında
dedi. Eğer öyle
Ama ne
dedi.
olmasaydın
Bravo.
yapayım Zuhal Hanım?
almazdım seni dedi.
İstemezdim.
Ama doğru şimdi anneye de anasına bak kızını al demişler ya.
Öyle derler.
Öyle mi çıktı peki o da annesi gibi tertipli, düzenli, temiz?
Öyle çıktı. Oğlumla tanışmışlar bunlar. Oğlum geldi bana dedi anne.
Evet.
Ben uşaklarıma düşkün bir anneyim yani.
Tamam gelinlerimi de severim ama uşaklarım da gelinlerimin ayağının dibinde paspas ettirtme.
Hepsi öyle. Bravo.
Ettirtmem yani.
Ettirtme.
Hayır ettirtme.
Coştu.
Asla ettirtme.
Onları ben eğer dünyaya getirmişsem ölene kadar onların arkasındayım.
Mutlaka.
Anne bir kızından tanıştım. Tamam tanıştın güzel.
Da ben istiyor muyum bir sor.
Sen benim fikrimi sordun mu dedim.
Ha sordu bak ben tam onu demiştim. Nasıl biliyorum ama.
Sen benim fikrimi sordun mu?
Sormadım.
Sormadın. Şimdi ben de kızınla tanışmak istiyorum.
Hı, tanış.
Ben görmem lazım senin beğendiğin kızı.
Anne onayı olmadan olur mu bu iş?
Yani benim
Olmaz.
Olur.
görmem lazım dedim.
Ama yaşayacak olan o sen mi?
<laughs> Olur. Niye olmuyor, olur.
Sen mi yaşayacaksın onunla?
Dedi bir teyze. Kim bu teyze?
Yaşayacak olan ama o
Vallahi.
Sen ne
Kız
evin temeli benim.
karışırsan?
kardeşler.
He?
Annemin kız kardeşi.
O evin temeli benim.
Evet.
Yaşayacak olan ayrı alacağım ama o temelimi
Ha, sen temeli mi sarsacaksın teyze?
Temeli
Sen ne yapıyorsun?
bozamazlar.
sarsmıram. Yani yaşayacak olan o, sen karışamazsan ona.
Hayır. Temelimi düzenli
Doğru.
Aynen öyle.
Ama o yaşayacak, sen mi yaşayacaksın?
oturttum.
O evlenecek, yuva. Bu ne?
Ne demek ben de yaşayacağım. Benim oğlumu ben kopartıp onun eline verecek halim yok.
Sen...
Bu sen cadulusluk yapma.
Arkasındayım yavrumun.
Benim oğlum kimi sevdiyse pis olsun, temiz olsun, onunla o
Ne cadalozluk bu ya?
Hayır
yaşayacak. Sana ne?
Hiç.
Ne karışırsın sen?
onu kabul edemem bir kere.
Bir saniye, güzel bakmıyor mu oğluna ya? Çocuklarına, torunlarına.
Bakır bakır caduluz kaynana.
<laughs>
Yok
Ha ha.
Bir de kardeşi söylüyor bunu bu arada.
aslında kurallı bir kaynanayım ben.
Ha ha.
Ha, kurallarım var.
Cadı, kurallarım var benim kendime göre.
Anladım, anladım.
Bir de baktım zil çaldı.
Kural ihlali yapmayın.
Evet zil çaldı. Geldiler otur hoş geldin dedim buna sarıldım.
Hoş geldin hayatımıza, evimize dedin.
Evet artık girdim.
Başka gelin var mı?
Öyle demem öyle deme.
Diğer çocukların evli mi?
Bir tanesi de 3-4 aylık işte birine
4 aylık ev.
Aa, o da evlendi.
verdim.
Evet yeni evli.
Elti geldi sana. O da
He.
Elti geldi.
aynı apartmanda mı?
Aynen. O şimdi
Aynı ev anda mı oturuyorsunuz?
Aynen aynen.
ben aşağı yaptırdım. Büyük yere indim.
Onu da en alta atsaydın.
Onlar iki kişiler ya yukarıdalar. 1+1'e onları verdik şimdi.
Gördün mü?
Evet.
İlla 1+1'e birilerine kakıştırın.
Küçük evi onlara verdik. Aynen gelen oraya, gelen oraya.
Oğullarımı ayıramam ben.
Önce oradan.
Aynen.
Oğullarımı ayıramam.
Tamam yani ayıracağım.
Evim var. Kiraya çıkan.
El kızı el kızı el ayırır ki etinden tırnak arasına girer. Akıllı ol, akıllı.
Bana bak bana.
Akıllı ol,
Yok.
O oğlu eğer benim ise anne değerinde bilmesi lazım.
akıllı ol. He he.
Eş değerinde bilmesi lazım. Ben doğrup da haşa buradan sonra o eli kızın eline
Ah bu oğlanlar.
Zuhal Hanım, bu da benim
veremem. Ha?
Değil mi Zuhal Hanım?
Niye evlendirdin
gelinim.
Hepsi aynı, hepsi.
Bu benim gelinim.
o zaman teyze?
Ana kuzuları.
Hiçbir şeysine
O
Zannetme ki.
karışmam. Ha, bu benim gelinim
kader
Gelinin
bu.
bu yani
sana karışıyor mu bak kayınvaliden?
Karışmam. Gerçekten.
Kayınvalidem bana hiç karışmaz.
Bak.
gelininden tırsmış bana şey yapıyor.
Hayır, hayır.
Ha, tırsmış mı?
Tırsmış korkmuş yani anladın mı?
Hayır, hayır. Ben kim? Ben Allah'tan korkarım.
Tırstın mı teyzem?
Kimseden korkmam.
Tırsmış.
Hayır Zuhal Hanım, ben size de yaratandan korkarım.
Tırsmış ki.
Ama saygısı, terbiyesi kızımın dört dörtlük.
Öyle vallahi.
Bu her şeye karışır. Bu kardeşim ama Allah bundan
Karışır mı ne kızım ben?
Allah gelinimize sabır versin.
uzak etsin.
Yani birazcık.
Ya.
Allah Şeyma'mıza sabır versin.
Onun kardeşi niye
Canım arkadaşımıza sabır versin
Amin, amin.
Evet, evet.
Allah.
Ama şimdi Zuhal Hanım şimdi bak.
Sabır versin diyorlar, duyuyor musunuz?
Duydum, duydum canım, duydum, duydum da.
Neye karışırım? Elde de değil yani ben içim duramam.
Duramıyorsun. Dolu dolu bu kadın dolmuş.
Dayanamıyor.
Benim oğlum.
Ama neden de olacak canım? Ben
Ben de
Dur şimdi.
dört dörtlük bir gelinim yani.
Dur dur.
Sen de bakma onun ağzına, her dediğini yapma ama
Ne kötü mü olayım
Yapmak zorunda.
hangi zamanda sen
teyze, yapmayayım? Konuşma edelim.
Kız kardeşim nasıl gazlı
konuşsun,
Eğer benden uyum
ha?
Kendi...
gelininde bir sınırı
He he.
Teyzem sen de arayı yumuşatacaksın.
var.
Atıyorsun
He, beni
Hayır.
Hayır
odunu, atıyorsun adını.
dağıtıyor.
Zuhal Hanım, gerçekten bak ben ciddi konuşuyorum,
Hayır.
Aa.
Hayır.
bu her şeye karışır.
Hayır.
Ben
Dur bir
Kabul etme.
karışmam.
saniye.
Ne?
Mola, mola, menü molası.
Valla.
Bir menüyü duyalım, devam ederiz
Tamam.
Tamam, duyalım.
biz sonra.
Yani sohbete.
Zuhal Hanım çok büyük bir sürprizim var.
Ne diyorsun?
Evet,
İlk önce onu söyleyeyim ama size
Hadi
bayağı bir büyük bir sürprizimiz
sürprizimi
yapılmayan ne olur
var.
söylemeyeceğim.
pirinç pilavı olmasın da.
Yok yok.
Hayır, pilav menüyle ilgili bir sürpriz değil, başka bir sürpriz.
Aman babam yeter artık.
Menüyle alakası yok.
Nasıl bir sürpriz? Aa.
Çok değişik. Türkiye'de programda ilk
O bizde.
Aa!
ben yapıyorum.
İlklere bayılırım.
Evet.
İlklere bayılırım.
İlk ben yapacağım.
Neymiş ilkler?
Şok şok
Söylemiyorum.
Evet
şok.
Size de sürpriz olsun.
Şeyma sendeyiz.